Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Şimdi bu videoda sizlerle birlikte şu zamana kadar Samsung tabletimde yaşamış olduğum işte Windows emülatörü, işte Linux emülatörü, oyun emülatörleri hakkında bir derleme yapmak istedim. Bu derlemenin içinde son gelişmeler var, yeni emülatörler var, işte desteği kesilen emülatörler var. Evet, emülatörler hakkında konuşacağız yani. Eğer hazırsanız haydi videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle emülatör evreninde öncelikle kullanmış olduğum uygulamalar ve emülatörlerden bahsetmek istiyorum. Öncelikle oyun emülatörleriyle başlıyorum. Şimdi bunu zaten kullanmış olduğum uygulamalar kısmında size kısmen böyle böyle anlatmıştım ama bir takım gelişmeler oldu. Örneğin şurada bir tane Skyline Edge diye bir uygulama görüyorsunuz. Bu geçen yıl, yani 2022 yılında daha çok piyasaya çıkmış olan bir Nintendo Switch emülatörüydü. Bu zaman içinde bunun geliştiricileri zaman içinde zaman bulamıyoruz, fırsat bulamıyoruz, imkanımız kısıtlı diyerekten bunun gelişimini durdurdular. Sonra piyasaya şöyle bakın, Play Store'da da arayıp da bulabileceğiniz tarzda ek NS, yani ek Nintendo Switch emülatörü diye bir şey çıktı sevgili arkadaşlar. Bunu keşfettim daha doğrusu, bu zaten varmış da. Sonra bununla Tab S8 vardı bende o zaman. Biraz kasaraktan, biraz performanslı olarak bazı oyunları çok güzel oynadım. Bazı oyunları da kasıyordu. Mesela Zelda Breath of the Wild Nintendo Switch oyunu var. Mesela onu kasaraktan yaz tatilinde biraz zaman geçirmiştim. Şimdi sonrasında bu sene sizlere de hatta kanalda da bir videosunu yaptım. Yuzu bilgisayar için olan bir Nintendo Switch emülatörüydü. Ama sonradan bu ne oldu? İşte Android'e de geliştirmeye başladılar ve de çok hızlı gelişti ki Allah'tan çok hızlı gelişmiş diyorum. Çünkü bu da gelişimini durdurdu. Geliştirmeyi, yani artık update almayacak. Hatta bu piyasadan tamamen elini ayağına çekti. Diyeceksiniz ki hocam sende Yuzu var. Evet, bende Yuzu var. Yuzu'nun APK'sı hala internet ortamında bir yerlerde gizli. Çünkü internete yüklenen <laughs> hiçbir şey internetten silinmez. Orada bir yerlerde gizli. Hatta web arşiv diye bir site var. Şöyle söyleyeyim. İnternetin arşivi. Daha çok bazı projeleri ya da sayfaları işte kullanıcılar linklerini buraya atıyorlar mesela aktifken. Sonradan buradan işte internet ortamından silinseler bile arşivde duruyorlar. Mesela buraya Yuzu yazdığınızda sevgili arkadaşlar arama kısmında bakın burada birçok şeyin Yuzu ile alakalı sitesini görebiliyorsunuz. Paylaşılan siteler. Ama biz buradan mesela software kısmına gelip de buradan APK diye arataraktan eğer Yuzu aratırsak hemen gelsin bir sayfamız. Bakın burada bir sürü yine APK'ların eski modelleri de var ki bakın Yuzu emülatör direkt burada çıktı zaten. Yuzu tarafından Yuzu emülatör diye popülerler arasında. Bakın Yuzu'nun sayfası. Buradan da Show All kısmına gelerekten mevcut olan dosyaları, paket dosyalarını görebiliyoruz. İşte Android kısmına geliyoruz. Android kısmında bakın burada 5 Mart'taki en son güncel APK'yı bulabiliyorsunuz. 5 Mart'ta sisteme kaydolmuş ama 4 Mart'ın güncellemesi, Yuzu 4 Mart güncellemesi diye geçiyor görmüş olduğunuz gibi. Neyse, bunun APK'sını buradan alıp geri kalan dosyaları zaten ben bir video anlatmıştım. Oradan dosyaları da tamamlayıp dilerseniz bu oyunu, bu emülatörü hala kullanabiliyorsunuz. İşte bu emülatörde peki neler yapabiliyorsunuz? Ben de Tab S9 var. Tab S9 üzerinden yorum yapacak olursam şu iki Nintendo Switch olarak için özel oluşturulmuş Zelda Breath of Wild 30 FPS, Legend of Zelda Tears of Kingdom'da zaman zaman 25 FPS ve bazı ufak görüntü hatalarıyla birlikte oynayabiliyorsunuz. Mario serisini zaten oynuyorsunuz. Bu oyunların birçoğunu oynuyorsunuz diyeyim ben size. Özellikle Mario serisi, yani çok geniş bir arşiv var. Hatta biz Batman'ler falan bile test ettik. Batman o üçleme oyunlarını falan da çalıştırıyordu. Üçüncü oyun hariç, Arkham Knight hariç. Yani birçok Nintendo Switch oyununu burada oynayabiliyorsunuz. Yuzu emulator sayesinde. Evet, bu Yuzu emulator internetten silindi ama isterseniz oynayabiliyorsunuz. Yine internetten silinen diğer bir emülatör Citra emulator. Citra'da Nintendo 3DS, yani Nintendo Switch'ten önceki Nintendo'nun el konsolu. Bununla da bazı nostaljik oyunlar, mesela burada Ocarina of Time ve burada kalmış bende. Yine oynayabiliyorsunuz. Bunun oyunlarını da internetten araştırabilirsiniz. PlayStation 2 emülatörümüz vardı. Mükemmel çalışıyordu. Aethersx2 diye. Bununla da Nintendo nereden çıktı? Sony PlayStation 2 oyunlarını oynatıyordunuz. Bu da gelişmeyi durdurdu. Yuzu'nun başına gelenlerden sonra herhalde biraz çekindi. Tabii Yuzu kapanınca bu iş burada mı bitti? Hayır. Nuzu, efendim suyu <laughs> gibi alternatif isimlerde yine bazı Nintendo Switch emülatörleri şu an piyasada dolaşmakta. Bunun kodlarını ellerinden geldiğince düzenleyip piyasaya sürüyorlar. Suyu vardı en son. Nuzu. Hatta iPad'ler için de bir tane bir şey çıkmıştı ama deneme fırsatım olmadı. Onu da ilerleyen zamanlarda deneriz, biraz daha gelişsin. Neyse. Sonra bu oyun emülatörü derken bunlardan bahsettik. Okey. Daha basit yine emülatörler var da işte yarın bir gün onların da desteği yavaş yavaş kapanabilir. Çünkü burada bir korku politikası oluştu sonuçta. Devam ediyoruz. Emülatör evreni derken efendim Winlator'le sizleri tanıştırmıştım. Daha önceden PES 13 demosu göstermiştim. Ama artık ben bunu da oyun kolumla beraber, hatta bir tane de Galatasaray Fenerbahçe derbi oynamıştım. PES 13 üzerinde Alex'li Fenerbahçe. İşte Galatasaray'da da kim vardı? Elmanderli, Baroşlu Galatasaray. Öyle bir derbi maçı oynamıştım ve de ondaki FPS değerlerini de eğer o videoyu izlerseniz kanalımda mevcut görebilirsiniz. Bunu da yine Windows, kendi içinde Windows emülatörü ama aslında emülatör değil çünkü Wine denen bir eklentiyle çalışıyor. Wine normalde şuydu eskiden, Linux işletim sistemlerinde Windows programlarını çalıştırmak için Bir şeydi. Wine'ın Türkçesi şarap ama Wine'ın açılımı da şu: Wine is not emulator. Yani Wine bir emülatör değildir <laughs> aslında. Yani öyle bir şey var. Wine wine anlamında bir açılımı da var isminin. Onun tabanında bazı eklentiler kurularak oyunları, eğer oyun kolunuz varsa güzel bir şekilde oynayacağınız bir oyun çalıştırıcısı diyebilirim. Ama güncel oyunlar tabii ki de hayır. Mesela PES 13 oynanabiliyor. İnternette GTA 5 oynayanlar var. O da 2013'ün yılında çıkmış bir oyun. Yani az kısmen 2013, 2014, bazı 2017, PES 17 falan oynayanlar da var ama onlar hakkında pek bir bilgim yok. Ben denemedim yani. Çünkü oyun indirmek de sıkıntı. Ben bir GTA 5 indirdim mesela denemek için. Oo, kaç saat indirdik, kaç saat şey yaptık. Dosyadan çıkması ayrı dert. 60 GB kendi paketi var. 60 GB dosyada indiriyorsun. <laughs> Dosyadan çıkarıyorsun. 60 GB'da indirmesi setup varken oluyor. Oluyor sana 200 GB'ın kafadan, hafızadan gidiyor tabletten. Neyse, şimdi geldik esas bahsetmek istediğim, bu videoda bahsetmek istediğim birinci olaya. Bu olay da şu. Termux ve Termux X11. Bunlar birisi terminal. Terminalden geliyor zaten. Bu bir yani paket yükleyici terminal. Diğeri de bunun bir uzantısı, yüklenen paketleri görselleştiren bir yazılım. Yani ben kısaca basit anlamda o şekilde size anlatabilirim. Şimdi ben bunun içine bir tane Windows Mobox emulator diye geçiyor. Hatta kanalda videosu mevcut. GTA 5 tablette nasıl oynanıyor klavye ve mouse yardımıyla onu göstermiştim sizlere. Bir tane de Linux Debian işletim sistemini kurdum. Şimdi yani bunun içine iki tane işletim sistemi paket GitHub'dan linkler aldım. GitHub paketlerini kurdum. Mesela şimdi ben buraya Mobox diye yazıp başlatırsam efendim buradan paketlerde güncelleme var mı onu kontrol ediyor. Başlayayım mı diyor. Başla dedik. Mouse'umuzu da çalıştıralım. Mouse da çalıştı mı? Okey. Hemen X11'i açtı ve bakın mouse hareketimle birlikte burası da oynamaya başlıyor. Benim el hareketimle birlikte. Mesela D'ye geldim. D sürücüsünün içini gösteriyor. Şimdi ben buna o videoda gelirseniz, o videoyu izlerseniz göreceksiniz. GTA 5 yükledim. GTA 5 çalıştırabiliyorum. Hatta şurada GTA 5'in kısa yolu da var. Grand Theft Auto 5. Ama şimdi çalıştırmayacağım. Lakin ben buna Windows programları mesela en basitinden Office 2010 kurmak istediğimde, elimdeki Office 2010 paketini kurmak istediğimde kuramadım. Hata veriyor, çok şey yapıyor. Ben de o yüzden vazgeçtim. Peki diyeceksin ki bunu neden açtın? Böyle bir emülatör de var. Bak, Winlator'dan bahsettim. Winlator gibi bu da var. Hatta daha önceki videolarda bir de Exagear'den bahsetmiştim. Ama bunun Gold versiyonu program kurmamıza izin veriyordu. Onun da dosyalarını hem Telegram grubumuzda hem de bu kanalda paylaştım diye hatırlıyorum. Şimdi bu da böyle bir Windows emülatörü, aslında Wine tabanlı. Bakın Wine Configuration dosyası var burada mesela. Hani Windows 11 yapmışım ben bunu. Windows 11 değil de Windows 10 olsun, uyumlu.
İşte aslında bir emülatör değil de işte böyle Windows programlarını çalıştırmak için ama programda <laughs> çalıştıramadığımız bir şey. Mobox, ama Mobox'u kullanıyorum ben. Şimdi bazı arkadaşlar şey yazmıştı. İşte bu Mobox şeysiz, internetsiz çalışmıyor. Şimdi onu da test edelim gelin. Ben burada hemen şundan şuna geçiş yapayım. Burada bir yapıp servisi durdurdum. Cancel dedim. Çıkış yaptım. Exit dedim. Termux'u kapattım. Şimdi buradan internetimi kapatıyorum. Wi-Fi'mi kapattım. Şimdi tekrar Termux'a geliyorum. Ve Termux'a Mobox yazdım. Bekliyorum. Update alamadı diyor. Wine'ı çalıştır dedim. Ya biraz önce yaptığım işlemlerin aynısını yaptım aslında. Bakın açıldı. Kaldığı yerden de görüldüğü üzere devam ediyor. Yine aynı şekilde. Tamam, exit dedik. Kapat dedik. Bu kapanacak. Ben yine Termux'a geleyim. Servisi durdur. Buradan da cancel deyip çıkış yap. Exit dedik. Tamamen Termux'tan çıkış yaptı. Şimdi dedim ki bu terminalin içine kodlarla birlikte Linux tabanlı Debian, hatta okullarımızda Pardus dediğimiz işletim sistemi, o da bunun bir yamalı hali. Debian işletim sistemini de kurdum. Şimdi onu çalıştıralım. Zaten burada bakın Musti Termux diye yazan şey aslında Debian'a ulaşıyor. Ben burada Mobox yazarsam Mobox'u açıyor. Ama direkt ben burada start dersem, bana direkt bakın internetim yine kapalı. İnternetim kapalı olmasına rağmen bana Debian işletim sistemini açmış oluyor. Şimdi bunun güzel yanı ne demek istediğimi şimdi anlayacaksınız. İnterneti açıyorum. Zaten internetsiz açıldığını gördünüz. Eğer bağlanmada sıkıntı yaşamazsak bakın burada Firefox'u açtım. Debian işletim sistemindeyim. Alabildi mi? Servisi alamadı internetsiz başladığımız için. Herhalde. İnternete bağlandık. Tekrar Firefox'u açalım. Tamam. Şimdi bakın buradan YouTube'a bastığımda hop bunun interneti de çalışıyor. Ve özellikle de buraya bir Mustafa Şeper yazalım diyeceğim ama bunun klavyesini nasıl açıyorduk? Parmağımla böyle gelsem çalışacak mı? Ha, geri tuşuna basınca tabii ya geri tuşuyla açılıyor. Of, unuttuk hep. Neyse burada şimdi arama kısmına gelelim. Arama kısmında buraya Mustafa Şeper yazalım bakalım arayacak mı? Ya, arama aslında çalışıyor görmüş olduğunuz gibi. Aynen geldi bakın. Kanal gelmiş oldu görmüş olduğunuz üzere.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videoda Aethersx2
Ha, bak sesin senkronizasyonu da gayet iyi.
yapılabilir? Konu anlatım videoları bir tek matematik olarak değil. Nasıl yapılabilir? Onun üzerinde yoğunlaşacağız. Eğer hazırsanız.
Evet, gördüğünüz gibi yani cihazda, tablette Linux kullanabiliyorsunuz bu şekilde. Hatta ve hatta Firefox üzerinden kurmak istediğiniz extensions yani eklentiler varsa onları da kullanabiliyorsunuz. Ama şu an bir hata verdi.
İşte bazen şu. Bakın bu hatayı çözmemiz lazım işte. Bu hatayı çözdüğümüz zaman bunu Debian'ı kusursuz bir şekilde kullanacağız. Bazen bu hatayı veriyor. Bazen hiç hatasız devam ediyorsunuz. Bu hatayı çözünce yine size kurulum paket dosyasını uzun uzun anlatacağım sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi burada Linux'tan bahsettim, Mobox'tan bahsettim ve son sürpriz. Son sürpriz. Yine bu da gelişme aşamasında. Gelişme aşamasında olduğu için sadece internet sitesi üzerinden size bilgi vereceğim. Vectras VM diye bir uygulama gördüm. Geçen gün keşfettim. Yine bu bir GitHub projesi ama kendi internet sitesi üzerinden açacağım. Bu bir sevgili arkadaşlar emülatör. Gerçekten emülatör. Biraz öncekiler Wine tabanlı çalıştırıcılardı. Termux üzerinden Wine kullanıyordu yine. Bu bir sanal bilgisayar oluşturucu ve içinde bu işletim sistemlerini kullanabiliyorsunuz. Hatta ben WhatsApp grubumuza, hemen WhatsApp grubundaki videoyu açacağım. Evet, şimdi bu video WhatsApp grubuna yüklemiş olduğum video. İşte bakın bu Windows emülatörünün çalışmış hali. Şu an tekrar kurulum yapmadım ben. Çok gelişmesi lazım çünkü yavaş çalışıyor sevgili arkadaşlar. Ve gerçekten Windows işletim sistemi kullanıyorsunuz. Şimdi geri dönelim sitesine ve yine Windows dışında şu işletim sistemleri de işte buradaki resim herhalde görsel. Bu işletim sistemlerini de kullanabiliyorsunuz. Bunun GitHub sayfasına gidelim ya. Bu sayfa çok boş geldi gözüme. Hemen bunun GitHub sayfasına gidelim. Epic Studios 856 diye. Şimdi bunun sıkıntısı şu an, yani bu elemanın sıkıntısı şu an, ben bunu bir yere kadar yapabildim diyor. Benim geliştiricilere ihtiyacım var diyor. Kodları mevcut. Diyor ki işte burada Releases'da mesela Unstable'da hazır olmayan bir sürüm var. Bir de hazır olan bir sürüm var. Diyor ki işte benim diyor Telegram grubunda kendisinin yazdığı şey, benim diyor geliştiricilere ihtiyacım var diyor. Hani bu işi hızlandıracak, bu işi gerçekten yapacak, bu uygulamayı uçuracak geliştiricilere ihtiyacım var diyor eleman. Bunun gelişmesini bekleyeceğiz. Bu gelişirse bu şey gibi olacak. Mac platformunda Windows'u çalıştırmak için Parallels Desktop kullanıyoruz ya, onun gibi bir şey olacak. İşte ya da UTM var. İşte ya da işte normal bilgisayarlarda kullandığımız Windows tabanında ne kullanıyoruz genelde? Ne kullanıyorduk eskiden? Ben uzun zamandır Windows kullanmıyorum çünkü. Virtual Machine, VirtualBox, VirtualBox gibi bir yazılım ki bekleyeceğiz. Eğer gelirse tamamıyla Windows'u çalıştıracak tabletler. Hatta belki Tab S10 daha güçlü bir tablet. Tab S10 ile birlikte hani Snapdragon Gen 3 gelirse inşallah Exynos falan olmaz. Gen 3 ile gelirse Tab S10 o zaman işte belki de bu emülatörler daha da performanslı olacak. Zaten şu Yuzu'muz uçacak diye tahmin ediyorum ben. Evet, bu uygulamada size fazla bir örnek gösteremedim son uygulamam ama daha bu hala gelişme aşamasında. Bu gelişirse çok güzel şeyler olacak diyorum.
Umarım sizler için eğlenceli, faydalı bir video olmuştur. Yeni gelen arkadaşlarımız varsa içerik takip için abone olabilirler. Sorularınız ve görüşleriniz için aşağıda yorumlar kısmını kullanabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.